Evet merhabalar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Backseat Drivers isimli arkadaşlık bitiren cinsten bir oyunun demosuna bakacağız. Bir babaanneyi ve torununu yönetiyoruz. Torun rolündeki kişi arka koltuktan yolu tarif ederken babaanne de gözünün önünü görmeden, hiçbir şey görmeden arabayı sürmeye çalışıyor. Böyle eğlenceli ve toksik bir oyun. Videomuza başlarken beğeniyorum ve hype puanlarınızı bırakmayı ihmal etmeyin. Eğer ki hala kanalda abone değilseniz abone olarak çok büyük destek olabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Şimdi kardeşim tarif eden ben miyim? Nene mi şey? Nene sürücü mü?
Evet.
Okey, hadi başla.
Hiçbir şey görmüyorum ya.
Şoför koltuğu direkt simsiyah.
Direksiyon. Nasıl? Arkaya. Ne yapıyorsun la? Aa dondu amına koyayım.
Dondum dondum. <laughs>
<laughs> Şimdi
Yanıyorum. Bir saniye. Yanmıyorum.
ortaya aldım tamam.
Yanıyorum. Yanıyormuş gibi ama yanmıyorum. Bir saniye.
Kapanmıyor. Kapat.
AD switch set tamam. W peak tamam. Bu neymiş abi? Şu radyoyu kapatsana.
Kapatamıyorum.
He, buradan emir veriyor.
Sen kapat.
Sağ tıka falan bas bakayım radyoya. Bana nasıl geldi oğlum kaset? Ağzıma girdi benim kaset.
Lan. <laughs>
Elime geldi sandım. Ağzıma girdi. Çıkmıyor bu.
Dur sola geç bakayım, alabiliyor mu? Dur. Sola geç, sağa geç. Dur alıyorum dur.
Hı.
Aldım.
Şimdi kankam bir saniye.
Gidiyorum.
Ben S'ye bastığım zaman sana bir şey geliyor mu?
Evet ileriye diyor.
Tuşlar çok karışık. Tamam. Hadi go. İleri.
Ananı sikeyim dur. Gitti bu.
Direksiyonu söktü adam yerinden. Peki sesli komutla seni yönlendirebilir miyim?
Ama görmüyorum bir şey de.
Buradan mı vermem gerekiyor?
Ne?
Sesle seni yönlendirsem ne olur baba? Topla topla topla, sağa git, sağa git.
Ses ne?
Sağa dön. Sağa dön, sağa dön. Tamam. Düz ilerle biraz. Sol yap. Hafif sol yap. Geri gel. Geri gel. Takıldık. Tamam dur. Çok hızlı komut vermemiz lazım. Çok hızlı.
Aa! Ne oldu lan?
Düştük. Uçurumdan düştük. Nere bura? Kankam ilerle. Düz ilerle.
Dur şu çıktı. Düz mü?
Bir saniye. Yolumuzu, yönümüzü bulmaya çalışıyorum. Kankam U atacağız. Biraz geri geri gel.
Uuu.
Evet, U atacağız. Biraz geri geri gel. Önümüzde duvar var. Şimdi vur komple sol. Ama yavaş.
Lan ne oluyor oğlum?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
<laughs>
Aynen. Şimdi full sol yap. U atacağız. Ona göre sol yap. Bas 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 bas. Hop. Yavaş. Dur.
Lan ne yaptın sen de ya?
Öne düştüm, dur.
Niye ön koltuğa geldin sen ya?
Uçtum kanka çarpınca.
Git git. Heh.
Heh. Babacım hafif hafif geri al.
<laughs>
Hafif geri al. Tamam, hafif sollu çık şimdi ileri. Hafif sol ileri.
Biraz daha sol.
Böyle.
Biraz daha sol. Evet, biraz daha sol ama. Geri gel.
Hafif dedin ama.
Geri gel. Önümüzde araba var.
Ya hafif dedin ama.
Tamam gel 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 gel. Şimdi sollu git. Sollu çık. Tamam, düz de gidebilirsin. Kurtardın. Gaza hafif hafif bas. Dön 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 dön. Dönmüyor mu direksiyon? Hafif geri gel.
Abi
İleri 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 ileri.
ne oluyor?
Kasitten geç. Kasitten geçiyoruz. Bir şey yok. Sağa dön. Sağa dön. Sağa dön. 90 sağa. Dön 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 dön. Dön dön biraz daha. Biraz daha sağ. Tamam. Şimdi hafif sol yap ilerle. Hafif sol yap ilerle.
Çok zor lan.
Hafif sol yap. Hafif daha sol yap. Tamam. Bir düzelt. Topla. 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 Sağa doğru topla. Sağa doğru. Sağa doğru. Sağa doğru. Tamam. Tamam. Dümdüz git.
Böyle mi?
Yön vermeden dümdüz git. Dümdüz yön vermeden dümdüz git. Hafif sol yap. Hafif sol yap. Hafif sol yap.
İyi mi?
Bak şimdi hafif geri geliyorsun.
Lan.
Minicik. Minicik geri geliyorsun. Tamam. Şimdi sol yap ilerle. Tamam ilerle dur. Önümüzde barikat var.
Durayım mı?
Nasıl açılacak bu? Evet dur. Önümüzde şey var. Otopark çıkışı var.
Solda bir yerde bir şey atacağız. Şurada park bir park şeyi diyordu.
Para mı?
Hehe.
Aa dur. Tamam.
Nerede gişe?
Atamıyorum bir saniye.
Sen mi vereceksin?
Büyük ihtimal atabiliyorum dışarı ama
Yo ben vereceğim.
deliği tutturamıyorum. Kankam sen vereceksen o zaman beni görebiliyor musun?
Görüyorum.
Benim kafamın yanında. Ya şu an ön camında.
Ne oluyor?
Radyo açtın gene.
Kaset ver.
Al attım.
Lan lan düşük atıyor. Hızlı atamıyorum niye?
Yetişmiyor olabilirsin biliyor musun? Benim atmam gerekiyor olabilir. Benim cam açılıyor mu?
At hadi sen at.
Yetişmiyor. Şu benim camı açabiliyor musun? Benim etkileşimim yok.
Var. Yok abi.
Benim cam kolunu açabiliyorsan. Aa.
Ah!
Aa yer değiştik.
Lan! Ağzıma girdi. Şunu al.
<laughs> Aldım. Hı.
Dur bir de ben de.
Dene bakayım.
Ay, girmiyor ki camdan.
Geçiyor.
Abi burada açma kolu varmış ya.
Geçiyor benden cam dışarı.
Az niye diyeyim?
Tıkladım açılmıyor. Açabiliyor musun camı?
Hayır şu önden şey isteyeceğim benden.
Ne?
Şu şeye tıkla gene. Kontağa tıkla kontağa.
Kontağa mı tıklayayım?
Sağda. Heh.
Heh, tamam.
Al şunu aç.
Aa. Tamam. Hop.
Bir saniye, ben şeye bastığım zaman arabayı otomatik mi hareket ettiriyorum? Sen mi gittin geri geri?
Yo ben yap. Ben.
Attım.
Heh.
Açıldı mı? Açıldı. Baba ya, evet yavaş yavaş ilerle.
Ne oldu, gidemiyorum.
Kaset ağzıma girdi, dur. <laughs>
Gaz.
Sık girin, tamam. Şimdi 90 sağ yapacaksın. 90 sağ, 90 sağ, 90 sağ.
Ya Nesim Usta vereceğin infonun amına koyayım, git şuradan ya.
Kanka az önce yetişmiyordu.
Abi.
Biraz erken söyledim 90'ı. Bu sefer de çok erken döndü.
Git arkaya git. Ne geziyorsun burada, git ya.
Gitmeye çalışıyorum.
Git koydum git.
Demiyorum.
Heh.
Kankam hafif sollu düz ilerle. Hafif sollu düz ilerle. Minik sol. Tamam ilerle. Sağ yap şimdi biraz. Tamam dümdüz ilerle. Hafif sağ yap. Hafif sağ yap. Tamam dümdüz ilerle. İlerle ilerle ilerle. 90 sağ. Tamam hafif sol yap.
İyi mi?
Evet hafif sol yap.
Tamam, iyi mi demesem.
Oğlum tam söyleyeceğim. Hafif sol yap. Tamam.
Tamam.
Topla düz ilerle.
Düz mü?
Evet düz ilerle. Fren. Fren. Tamam. Şimdi minik minik gaza dokunarak 90 sağ yapıyorsun.
Yar yedik.
Yetişmez. Hafif geri geri gel. Beni <laughs> gene öne attı.
<chuckles> Gene geldi amına koy.
Hı. Kankam geri geri gel.
Vitesimi kim aldı ya?
Desin.
Dur vitesim.
Bana girmiş olabilir biliyor musun? Öne düştü mü? Kankam şimdi sağ, full sağ kır.
<chuckles>
Direksiyonu full sağ yap. Tamam hafif hafif gazla. Aynen öyle. Dümdüz git. Hiç yön verme. Hafif sağ yap. Şimdi kır komple sola. Aynen. Minik minik gaz ver. Dur. Tamam sıkıntı yok. Öne geldim ama sıkıntı yok.
Bak.
Ani frenden geldim. Şimdi full sağ kır.
Yaptım.
Hafif minik minik sağ. İleri. Neye takıldık?
Sarmadım.
Geri gel o zaman. Soldaki duvara takıldık galiba. Aynen. Tamam şimdi minik sol yap arabayı. Tamam şimdi full sağ. Kurtarır mı? Kurtarıyor gibi, kurtarmadı. Direksiyonu sola çevir, geri al.
Anksiyetem tuttu.
Tutar. Full sağ şimdi. Sağ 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 sağ. Kurtarıyor kurtarıyor kurtarıyor. Tamam düz düz. Fren. Birazcık geri al. Dur. Tamam.
<chuckles>
Şimdi full sol. Full sol. İleri. Minik minik gaz ver. Kaset ağzıma girdi.
<chuckles> <laughs> Ağzıma
Geri al kankam. Düz aç ile geri al. Tamam dur. Hop.
Vitesim koptu. Pedalım nerede?
Pedalı.
Buradaymış.
Heh. Tamam.
Pedalım koptu ya. Fren yapamadım.
Kankam. Minik sağ. Dümdüz git. Dümdüz git. Sola hafif topla. Topla topla. Dur. Dur. Gişeye geldik. Şimdi nerede cam kolum? Burada. Dur. Sol tarafı açayım. İyi gibi. Yetişir gibi. Ben camı açayım. Şimdi bu ne istiyor abi? Bu kağıt istiyor. Parking ticket mı? Evet.
Var mı?
Yetişemiyorum biliyor musun? Hafif geri alsana. Minicik.
İyi mi?
Dışarı gitti. Dur. Yetişmiyor ki. Açıldı mı?
Heh.
Tamam.
Açıldı.
Aa, lamba açılmış lamba. Ha. Ondan nur inmiş. Dur, lambayı kapatıyordum, tarif edemem.
Niye demiyorsun?
Lambayı kapatıyordum, nur indi. Geri al.
Kapat şu lambayı.
Kaset ağzımda. Şunu bir al.
<laughs>
Tamam. Şimdi 90 sol kankam. Minik minik gaz var. Tamam, topla sağa, topla sağa. Ha, toparla, toparla sağa. Tamam. Sol. 90 sol. Tamam. Topla sağa. Hafif geri sal. Tamam. Dümdüz, dümdüz, dümdüz git. Sağ yap. Oğlum çok gıcık oyun. Yani
Sen gel hele, sen gel hadi.
aynı olacak ki.
Gel. Geri al.
Nasıl çalışıyor?
Çalışıyor şu an. E, Q. E gaz, Q fren. Sağda da bak ileri geri şey var. Vitesim var, onu oynat.
Şimdi.
Geriye al.
Dur, söktüm. Heh.
Geri al.
Oğlum şu.
Geri al, geri al, geri al, geri al, geri al. Al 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 al. Gelsene hemşerim.
Kardeşim bak, minik minik. Senin yapmadığın şeyi yapıyorum.
La gel la. La gel gel.
Bence döndük şu an.
Yok hayır dönmedik, gel.
Bence döndük.
Gel ağzını yediğim görüyorum la, gel la.
Döndük.
Al.
Direksiyon neyle dönüyor?
Nene. Nene.
Mouse'la mı dönüyor?
Mouse'la dönüyor.
Ay ananı.
Vay lan ağzımdan al şu.
Dur.
Al ağzımdan şunu al.
Dur. Dur. Fren nerede? Gel. Dur dur, sabit dur. Heh.
Kardeşim geri alır mısın? Dur.
Aldım.
Tamam full sağ kıl. İleriye full sağ.
Git. Git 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 git. Git git dayı git, önümüz boş la, git la. Git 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 git, topla birazcık, toplayarak git. Git git, topla top, düz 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 düz, sol sol sol. Tamam git git git, kurtarır git. Git git, sağ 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 şimdi, sağ full sağ full sağ. Full sağ, düz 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 düz. Düz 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 düz, sollu git biraz. Sollu git. Sollu sollu sollu, tamam git git git, yavaş yavaş yavaş. Tamam. Gördün yolu. Sol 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 sol. Abi. Freni çıktı. Freni takınca. Tamam sol.
Tamam, şu an yolu görüyorum.
Sol abi. Tamam sağlı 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 ağzın gideyim. Heh.
Lan mouse'tan kontrol etmesek çok kolay olacak her şey ya.
Tamam. Sollu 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 sollu. Tamam. Düz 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 düz. Düzle direksiyonu düzle. Birazdan sağa doğru döneceğiz. Sağ sağ şimdi. Sağlı kır sağlı kır. Dur.
<laughs> Silecekler nasıl kapanıyor?
Ya ne süreceğin arabayı amına çakayım. Dur. Burada bir şifre gibi bir şey var lan.
Şifrem var.
Eyvallah. Dur bakayım. Sağlı git birazcık sağ.
Daha checkpoint aldım.
Aynen aynen. Dur dur şimdi. Burada bir şeye tıklamam lazım. Niye? Görebiliyor musun?
Görmüyorum.
Şu sağındaki kitapçılardan baksana bir.
Dur.
Bir şey yazıyor mu orada? Kod.
GP'de gördüğünde kodu hatırla diyor. Hangi kodu söylemiyor. Üstünü karalamışlar kankam.
Kod ne abi?
Bak al şunu. Alabiliyor musun?
Kod ne?
Kod yazmıyor işte. Üstünü karalamışlar. Diğer kitapçığa bakıyorum.
Doesn't work.
Bunda da yok bir şey. Random at.
Amına koyayım.
Random at bakayım bir şeyler.
Yaklaştır beni. İyice sağa doğru git.
Tavanda ne yazıyor? Tavanda bir şey 3 yazıyor. Sadece 3 mü yazıyor? Devam var mı?
Nerede?
Benim üstümde bak. 3'tür ya.
Hani hiçbir şey göremiyorum ben. Nerede?
Işığı kapasana. Güneş ışık kapanmıyor mu? Aa tavanda yazıyor.
Kapanıyor bak.
Tavanda yazıyor.
Ne?
3988. 3988.
İleri al. 30.
3988.
İleri git.
İşte. Koş! Koş!
Hoş mu?
Koş koş! Koş lan sayıyor. Sağlı git, sağlı git. Sağlı git. Sollu git, sollu. Sollu git. Ne olur sollu git lan.
Bağır, bağır.
İleriye git.
Bağırma. Burayı mı kapattı?
Gel gel gel.
Koltuğum arkaya yattı. Düzeltsene beni.
<laughs> Dur, frenin nerede ona bakayım. Yok.
Heh. Geleyim mi geri?
Gel. Dur dur. 39 88 değilmiş. Ney lan?
39 88.
Bas bas bas. Bas lan ileri.
Ananı
Abi ne olur sağlı git biraz. Sağlı git. Sağlı git. Solu git. Solu git. Ne olur sağ ya.
bunu sikeyim. Orada sağ nerede? Geçsene şeye bir.
Ya abi.
Geçsene bir. Yok kase daha lazım mı? Hadi go.
Yapacaksın şu ya abi ya. Yapacaksın şu ya.
Sağa dön. Kurtarmaz. Biraz daha geri al. Sollu geri al. Minik minik. Şimdi sağ. Önümüze barikatlar mı var lan bizim? Tümsekler var. Sağ yap. Sağ yap. Sağ yap.
W'ye bas, W'ye bas, W'ye bas, W'ye bas.
Sağ ileri. W'ye neden basayım?
Kafanı yukarıya kaldırıyor.
Öyleyim zaten ben hep. Geri gel. Sollu geri al. Ne yaptın amına koyayım? Sollu geri al dedim.
Nesim Usta kuldurtacaksın duvarın amına koyayım arabanı.
Kankam sollu geri al dedim. Bak oğlum sollu geri al arabayı bak.
İyi mi böyle?
İleri niye gidiyorsun sen? Sollu geri, sollu sol sol. Sol. Ha dur. Dur. Tamam. Şimdi sol ileri. Ver bakayım minik minik. Sol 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 sol. Ha. Toparla şimdi babacım sağa doğru hafif. Direksiyonunu düz tut. Bas gaza. Bas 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 bas. Tümseklerden geçiyorsun. Geçemiyoruz. Tamam.
Yok geçem.
Direksiyonunu dümdüz geri al. Hah geçiyor. Hızlandırıp getirecektim. Gerek kalmadı. 90 sol. 90 sol. Tamam çarpacağız. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
<laughs> Siki. <laughs>
Bu kalkmanın kolay bir yolu var mı? Ben bütün tuşlara basıp kalkmaya çalışıyorum.
Arkaya atamıyorum ki seni, dur. Heh. Şimdi bas bakayım. Seni ben arkaya atmam lazım. Ne yapayım?
Bir saniye yönüm şaştı. Kankam. Yönüm şaştı. Buranın nere amına?
Frenim gitti.
Frenin mi gitti?
Fren. Fren.
Arkada değil. Şu mu? Ha.
Ne yapayım?
Kankam bir saniye yönümüzü bulmaya çalışıyorum. Geri geri gel.
Geri geleyim.
Geri, evet geri geri gel. Geri geri gel. Geri geri gel. Niye takıldık?
Gitmiyor.
İleri al. İleri al. İleri sağ al. Sağ ileri git. Bu atmaya müsait bir şekilde git. Gidemiyorsun. Direksiyonu sol yap. Full sol yap. Geri al.
Birazcık oynasa yeter. Tamam. Bas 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 bas. Yönü değişsin arabanın. Tamam şimdi full sağ yap, ileri al. Full sağ. Çok gaz verme. Minik minik dön. Minik minik dön. Buraya geldiğimiz yön çok gitme.
Geri geri mi geleceğim?
Evet geri gel. Dümdüz geri gel.
Lan niye geri çevirdin beni o zaman?
Kankam U atacağız dedim. Dinlemiyorsun ki beni.
Ya nereden attıracaksın uyu gidemiyorum ki ha.
Beni dinlemiyorsun. Dur fren yap. Tamam sağa dön şimdi. Ver burnunu sağa 90.
Lan buradan geldik <laughs> zaten ben.
Nasıl buradan geldik? Tümsekten geçtik oğlum biz. Tümsekten ön ön geçtik. Oğlum ok işaretleri bu tarafı gösteriyor.
Tam da gitmiyor gitmiyor.
Tamam sol.
Araba durdu. Neye takıldık?
Geri vitestesin kardeşim. İleri al sağa yap. Geri geri gelemez.
Tamam lan az önce ileri vitesteydim.
Gidiyor işte. Sol yap geri al.
Yakarım arabayı bak.
Sol yap. Dur. Hop. Sol yap şimdi. Full sol yap. Minik minik gaz ver. Topla. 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 Direksiyonu düz konuma getir. Devam. Devam devam devam. Fren biraz. Fren biraz. Yavaş. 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 Full sol. Full sol. Biraz toparla ondan sonra biraz sağ yap.
Ne yaptı? Vitesim gitti. Dur vitesim gitti.
Bak şimdi dinle beni.
Anahtar.
Oy ananı. Önümüzde ne var biliyor musun?
Ne oldu ya?
Artık haberin var. Bak bakayım önümüzde ne var sol tarafta.
Amını ızdırabını sikeyim. Yarra yedik.
Kankam. Geri al. Geri al. Önce kendimizi bir hizalayalım. Sol yap. Sol yap. Direksiyonu full sol yap. Hop yavaş tamam. Direkt sağa sabitledik abi kendimizi. Hizaladık. Minik minik ilerle.
Abi tamam minik minik gidelim.
Direksiyon düz konumda. Düz konumdayken minik minik ilerle. Hafif sol yap. Minicik. İlerle, ilerle. Hafif sol yaparak ilerle.
Yapayım mı sol?
Evet birazcık daha yap. Yap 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 sol yap sol yap sol yap. Daha fazla yap şimdi. Tamam gaz verme.
Full.
Hayır. Full sol yapma. Bekle şimdi. Yön verme. Sol yap biraz dur. Frene bas. Şimdi geri gel. Hafif sağ yap. Sağ yaparak geri gel.
Full mü?
Full de olur ama az gel. Çok az gelmen lazım. Tamam. Al baba ileriye. Direksiyonunu düz konuma getir. Hafif sol yap. Bas gaza. Fulleme. Biraz daha sol yaparak devam et. Ananı sikeyim.
Bak gidiyoruz. Abi
Geri gelebiliyor musun? Geri gelebiliyor musun? Geri gelebiliyor musun?
bilmiyorum.
Dene. Geri gelmeyi dene. Arkadan çekilse gelirsin. Çıktı. Tamam. Hop. Kankam. Hafif sol yap. Düz konumdan hafif minicik sol yap. Kankam düz konumda ilerliyorsun.
Dümdüz yapayım mı?
Evet. Direksiyonu düz konuma getir bas. Yavaş yavaş bas. Fulleme. Hafif sağ yapman lazım.
Düz.
Bak toparla. Evet toparla.
İyi mi sağlığı?
Vallahi kanka buradan gördüğüm kadarıyla iyi. Bak lastiklerin ikisinin de tahtanın üzerinde olması lazım. İlerle bakayım. Düşmememiz lazım şu an.
Düz mü?
Evet dümdüz ilerle. Minik sol yap. Minik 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 minik. Frene basmana gerek yok. Güvendeyiz.
Hafif sağ yap.
İyi mi sol?
Hafif sağ yap. Çok değil. İlerle. Hafif sol yap. Bas baba gazı kökle.
Şu an.
Evet şu an gazı kökle. Hafif sol yap. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Geçebiliriz sanmıştım. Neredeyiz?
Ya neden köklettin gazı bana?
Tamam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Kankam dümdüz git.
Direksiyonum yok.
Direksiyonunu vereyim ben sana. Al. Dümdüz. Sağ sol yapma. Tamam şu an buradan çıkmamız lazım. Minik minik gaz ver, buradan kurtulduk. Önümüzde aynısından bir tane daha var. Birinciden kurtulduk.
Siktir.
Sağ gel. Sağa gel. Şimdi sağa gel. Sol, sol toparla. Sol ver. Sol ver. Sol ver. Sol ver. Sol ver. Minik minik bekle. Fren. Fren. Şimdi sağlı. Direksiyonunu düz konuma getir kardeşim. Heh. Şimdi hafif sağ ver. Geri geri değil. Geri geri değil. Düşeriz. İleri. Sağ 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 sağ. Frene bas. Frene bas. Tamam. Kankam. Bunun tahtayı ben de göremiyorum. Hafif sol yap. Minik. Düz konumdan hafif sol yap. Bas gaza.
Basma.
Bas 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 bas.
Basma.
Gazı kök de düşeceğiz bak. Bas. Hop. Tamam fren. Tamam sıkıntı yok. Geçtik. Şimdi direksiyonunu full sağ yap. Minik minik geriye gel. Bak bak abanma. Hop.
Frenim! Frenim gitti.
Frenine sokayım. Elinle bas. Tamam. Kurtulduk. Kardeşim al ileri. Şuradan bir kurtulalım. İleri al. Direksiyonunu düzelt. Hafif sol yap. Kalk. Sol biraz daha sol yap. Freni yap. Şu kaseti al. Önümüzde yine boktan bir durum var. Gördüğüm kadarıyla. Evet boktan bir durum var. Frene bas. Frene bas. Bekle.
Ona ne amına koyayım ya.
Evet kendini biraz sola. Şimdi sağ.
Şöyle gitsem.
Evet biraz sağa. Biz boku yedik burada da. Taklaya geldik. Bakalım son nerede başlayacağız? Ananı sikeyim bura nere?
<laughs> Neredeyim?
Lütfen şeyin gerisine atma. Tamam checkpoint almış. Kankam ileri aynı yerdeyiz. Az önceki yere gidiyor şu an ileri.
Kaldır beni. Kaldır beni.
Kaldırayım mı? Al. <laughs>
Pedalım yok.
Al o da burada. Fullesene gazı bir fulle.
Ne oluyor?
Tamam iyiyiz. Az öncekinden iyiyiz. Ama şu an neredeyiz? Ne açıdayız? Nasılız bilmiyorum. Geri mi gidiyorsun?
Niye her şey bir tane daha? Yok.
Kaset.
Dur.
Takla atıyoruz.
Ya sikiyim.
Dur. Önce kaset. Şunu al. Burada tarif edebileceğim bir şey de yok.
Diyor.
Önümü göremiyorum ki buraya çıktıktan sonra. Ay ışık.
Kapat.
Ben arabanın dışına çıktım herhalde.
La. <laughs> Kalk.
Hı. Kankam görüyorum. Şimdi dur. Hop dur. Dur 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 dur. İleri.
Ben de görüyorum, dur.
Minik sağlı ileri. Sol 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 sol. Galiba. Şu an hiçbir şey görmüyorum. Sol. Sol. Sol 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 sol. Kurtulduk.
Soldayım.
Tamam. Hop düzelt. Sağ yap. Sağ yap, sağ yap. Düzelt direksiyonunu. Terse mi geldik amına koyayım? Başladığımız yere mi geldik? Aa, şu araba geçecek.
Turn around mu?
Kankam önümüzde araba var. Geri gel. Geri gel. Direksiyonun sağ kır geri gel. Full sağ yap geri gel. Gel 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 gel. Topla. Dur lan buradan geçer mi? Geçer. Ben burayı niye görmedim? Gördüm de çok dar gelmişti. İlerle dümdüz. Direksiyonunu düzelt ve ilerle. Sola döndüreceğim seni. Minik minik git. Yavaş yavaş. Hafif sol yap. Gazı niye kökledin ki? Hafif sol yap. Full sağ yap. Dönemezsin. Direksiyonu sola çevir. Geri gel. Şimdi full sağ ileri.
Gidemiyorum.
Geçer, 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 geçer. Basmaya devam et. Sol yapacağız. Sol, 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 sol. Vur, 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 vur. Tamam, hafif gaz. Bekle. Önümü göreyim. Kankam direksiyonunu toparla ve düz devam et. Düz açıyla düz devam et. Minik minik sol yapmaya başla. Ver solu, ver solu, ver solu açıyı. Dön, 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 full. Tamam. Toparla direksiyonunu. Toparla, toparla, toparla. Dümdüz git. Dümdüz git. Sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap. Sol da olur, sol da olur. Tamam, geldik bir yere. Şunu al ağzımdan. Babacım solda gördüğün şeyi. Ne istiyor? Jeton istiyor. Torpidonun altında ve senin ayağın altında jeton var. Versene. Tamam.
Helal olsun be. Helal lan.
Sağ mı sol mu? Aa, mission complete.
Ya easy.
Kardeşim kolaydı ya. 52 dakika 52 saniye 85 saniye. O da 52 olsaymış. Ortalama 2 kilometre ile gitmişiz. 88 damage almışız.
Evet.
14 kere değişmişiz. 10 kere de spawn atmışız.
Helal olsun.
Skorumuz 2962. Bu arada 2962 dünya rekoru kardeşim. Şu an dünya sıralamasında birinciyiz.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum. Sorgulama.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Oğlum ne garip oyun.
Şu oyuna bir saatimizi verdik değil mi?
Evet, bu oyuna bir saatimizi verdik.
Ve bu demosu gibi bir şey. İlk bölümü. Bu oyun erken erişime çıkacak ve yani sadece bu bölüme bir saat verirsen adam burada ruh hastası gibi ne bölümler yapacaktır.
Bir şey çok çıktı.
Evet abi, bu video bu kadar olsun. Eğer ki videodan keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.